And there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our side.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir videoda daha birlikteyiz. Bence e, bugün sizinle yeni kanalda, yani Fakeer Gamer'da Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Arkadaşlar, e, kanalı açalı yedi gün falan oldu. E, aslında kanalı açacaktım. Yani video çektim, ben bayağı bir video çektim. Ama koymadım çünkü hani introları koymadan video koymak istemedim. İlk introyu koyup sonra video koymak istedim. Introları da yaptım. Ee, ve bunu Cinema dört D ile yapacaktım. Çünkü üç boyutlu yapacaktım. Ama <laughs> Cinema dört D'yi kullanamadım. Ee, yani sıkıntı yarattı. Ee, oyun, o yüzden böyle yani amatör işi direkt e, şeyle yapabil-, yapılabilecek bir e, şey yaptım. Anladınız siz. De çok kötü kasıyor bende. Sen server'a girerken yani ben bu server'a girmeyeceğim bir daha arkadaşlarıma falan yemin ettim. Yani hiç sevmiyorum yani. Hacker var, lag var, admin zaten uçuk. Ee, şunu da giyelim. Şunu da giy. Hmm, şimdi şuradan gidelim. İlk şuraya gidelim. Şuna, şuna, şuna. Ya aslında iyi başladık diyelim. Doğru rotama gittim bu sefer. Yani tam benim rotam değil de burayı adım gibi ezbere biliyorum. O öyle diyeyim. Ee, şöyle tamam. Heh, tekneleri alalım. Onları çubuk yapabiliriz. Gereksiz de şu chest'e atayım. Tamam, çok da gereksiz bir şey yok. Şimdi iki, üç, dokuz çubuk buraya. Bu buraya. Tüy yok. Demirli altın buraya. Ok buraya. Dörde bu. Tekne kalsın orada. Sonra tekneleri bazen e, çubuk yapmak için saklıyorum. Ee, böyle. Tamam. iki dakika oldu video başladı. <clears throat> Güzel. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. Tamam. İki golden apple'ımız var. Da büyük bir ihtimal öleceğiz. Çünkü ben de çok fazla kasma var. Bu kasmayı da çözemedim bir türlü. Allah Allah, ne oluyor?
Ne oldu lan? Aç falan da değilim, ne oldu? Biri de vurmadı. Allah Allah. Arkadaşlar burada merak <laughs> şey olmadan söyleyeyim. <clears throat> Texture pack benim değil. Yani hiç bir benim değil. Eskiden bir tane vardı. İnternetten almıştım, editlemiştim. Ay öldüm. Ee, editlemiştim. O edit line'ını sildim. Ee, her neyse de. Yani şey yapmayı düşünüyorum. Ee, belki bu texture pack'i editleyebilirim. Şu envanterine benim resmimi falan koyabilirim yani. Ee, particle e, işte kritik vurunca veya hmm, na-, nasıl diyeyim? Yani ok atınca arkadan benim, e, şu skinin kafası çıkabilir falan filan. Böyle yapacağım. Güzelce. E, şöyle gidelim. Yani buraya büyük bir ihtimal geldiler. Ben yine de yani arkadan bir şeyler bıraktılarsa diye. Ve mağaraya daldılar. Kesin, yani eminim mağaraya daldılar. Ben yine de gireceğim. Yine, yine de böyle arkada artık falan bırakıyorlar. Tamam, bende hepsi var zaten. Yine de artık bırakıyorlar. O da iyi. Şuradan gideceğim. Buraya çok çok kimse gitmiyor. Evet, ama zaten ezik eşyaları bırakmışlar. Koşamıyorum bile artık lagdan. Belki lagın olduğunu siz de fark ediyor olabilirsiniz. O kadar lag var. <clears throat> Tamam, o zaman şöyle biraz yapabildiğiniz başka chest yeri bilmiyorum açıkçası. Hmm. Ortaya falan da gitmek istemiyorum. Al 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 al. Tamam. Yani şurada şu adam var. Şu adamı alabilir miyiz? Lan lan abi hiç vuramadım. Abi hiç vuramadım ya. Abi vuramadım hiç. Ya abi çok lag var ya. Üf, al işte abi çok lag var bende. Abi çok kötü lag var. Ciddi ciddi lag var ya. Adama ben daldım. Ha, adam var. Za. Şunun botunu kırayım da. Lan Allah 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 Allah.
Okumuz da yok ki. Çok kötü lag var. İnternetten bir halletme sorunu baktım. Daha kötü oldu. Arkadaşlar bileniniz varsa yoruma yazarsa şimdiden teşekkür ederim. Okumuz var ama ya yok ki. Şuradan geçelim. Şöyle. Tamam. Şu kaçalım biraz. Şuradan gidelim. Adamı keserim aslında. Rahat keserim de. Adamı rahat keserim. Ama sağ olasın lag'dan. Fake de veremeyeceğim yani. Ad, adı üstünde Fakeer Gamer ama fake de veremeyeceğim. Bu abi sonunuz geliyor. Ah cici. Vuramadı. Ah, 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 ah. Vurdum birkaç kere. Burada combo çaktı. Okum olsaydı ben şimdiye sana o harcamıştım. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan cici? Uf, tamam. Ok. Ha şurada demir kalmış. Şey falan var mı demir? Video. Artık herkes video çekmeye başlamış. Şöyle şunu giyelim. Şunları birleştireceğim. Atmak istemiyorum yere. Lag'a rağmen aldık ama e, taramalı gibi vurdum. Çok güzel vurdum yani. Kendimi çok beğendim. Şunlarla şöyle çubuk yapalım. Şunla şunu birleştireyim. Ve ben olta hiç kullanamam. Öyle bir şey var. Şu teknede şunu da at. Ha, giy şunu. Şunları birleştireyim. Yani hiçbir şey olmayacak ama. Evet, şunu, şunu da at. Şunları da at. Şunu yine at. Şunu koy. sekiz ok. Elmas kılıç yapabiliriz. dokuzu şunu koyup ortaya. Ortaya gidelim. Adam geliyor şu anda bana. Hı, adam geliyordu. Evet, kaç. Ortaya gidip diamond kılıç yapacağız. Taş kılıçlı da adam öldürdük ama ee, yani diamond kılıç yapalım. Ok da yaparız hem. Ortada kimse yoksa gidip hemen yapacağım. Ee, ortada kimse yok. Gidip hemen yapalım.
Şurada adam var. Yaptık. Şunu at at. Şunu at. Hayır. Tüyleri al. Şunu geri at. Ok yapalım bir de. Hayvan gibi okumuz olacak. Hmm, tamam. Kaç. Arkadaşlar diamond kılıcımız var ama yine de ben lag'dan dolayı kaybedebilirim. Oradan biraz ee, balıma kestim yani. Şunları da şöyle alalım. Güzel aslında şu anda durumumuz. Şu anda kimse yokken elmas kılıcımız var. İki tane çakmağımız var. Olta kullanamıyorum ama az önce güzel kullandım yani adamı kendini uzaklaştırmak amaçlı. Ee, yayımız da geldi sonunda. <laughs> kırk sekiz ok. iki demir, iki tane de altın var. Havucumuz yok. Yemek sıkıntımız da yok şu anda. Ya <laughs> sanki bizim öf, boş ver. Lan, ay, oğlum kafamı çarptı. Ya bir reklam yap, ben oraya şey yaparım. Ay arkadaşlar bir dakika, benim ayarlarım bozuk olduğu için. Reklam yapma. Tamam tamam. Şurada aşağı inelim. Şuraya. Şunu alalım. Almış. Aa, yay var. Bugün yayı göremiyorsunuz. Yay çok kötü yani. O crafting'i değiştireceğim size. Kendimi koyacağım oraya. <laughs> Cem Ceto böyle elinde diamond kılıç bir de Gapple. Öyle resmim olacak. Şu chest'e de bakıp gidelim. Aa, havuç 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 havuç, oley oley. Crafting bulabilsek aslında altın havuç yapabiliriz. Aa, bir tane daha çakmak. Oh yeah, tamam güzel oldu. Bu. Şuraya koy. Ve ah, bittik. Koşsak biraz. Koşacağım biraz çünkü acıkmam, koşamıyorum ha. Acıkmam gerek.
Şu arkadaşlar beni bilen bilir. Düzen delisiyim. Zaten ya dur şunları. Ekmeği at. Mesela şunu koy. Onunla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Evet, adam yok şu anda. Ortaya gidebiliriz. Ya da burada kalıp yani adamları bekleyebiliriz. Ölmek istemiyorum. Cidden ölmek istemiyorum. Bu kadar kasılmışken, video çıkabilecekken. Bir keresinde öyle oldu ya. Şöyle videoyu başlatıp durdurmuşum bir keresinde yanlışlıkla. <clears throat> Sonra oradan sonra koptur. Ee, arkadaşlar one bir one deathmatch'e kaldık. Deathmatch'e ben onu okla, yani okladım okladım sıkıştı. İşte şuraya sıkıştı, şöyle çıkamadı. Sonra onu e, okladım okladım, sonra oklamayı bırakıp kılıçla daldım. Ee, öldürdüm onu <laughs> ve kazandım. O kazandım ilk deathmatch'ti benim belki de. Ee, gidelim şöyle. Adam arayalım. Tamam şöyle. Şöyle o envanterim çok zor gözüküyor. Özellikle chestlerde. Chestler çok zor gözüküyor. Chestler ne zaman yenileniyordu ya? Burada kimse yok. Gideyim o zaman ben. Şimdi böyle bir ya bu oyun ben aslında hep çakmak kullanırım yani böyle olta falan hiç kullanmam. Bir de yay, yay en sevdiğim. Onun dışında hiçbir şey kullanmam. Ama valla bu el çok iyi olta kullandım. Hani <laughs> iyi dediğim de sadece şu adam bana gelirken bir kere oltaladı. Onun sayesinde belki de adamı kesti. Yoksa adam bana gelecekti, beni öldürecekti falan. Her neyse. Bu ihtimaller geçti zaten artık. Şöyle tamam. Of, dört kişi kaldı ya. Bunları almışlar hepsini, ben boş boşuna bakıyorum. Yani oyun başında almışlardır. Tabii şu arkadan çıkmamız iyi oldu. Heh. Şurada chest var. Şuna bakalım. Şurada adam var. Mı? Evet, adam var. Adam var. Ve A F K olabilir mi? Bakalım. Lan. Heh. Lan abi lagdan adam yürümüyor ki.
Şöyle lagdan okum gitmiyor. Oh, havada vurdum be. Ben de onu yapayım da. Ben de video. Da. Hayır. Şunu öldüreyim artık. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Şöyle devam ediyorum. Abi. Kaçma ya abi, gel. Kendisini mi yaktı o? Ha. O ikinci golden apple'ını yedi. Okum oha. kırk sekiz oktan üç ok kalmış. Salak kendisini yaktı. Tabi ben bunu avantaj bilip de alacağım. Abi of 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 iyi çaktı. Okum bitti. <laughs> Tamam o zaman öyle mi? Ben dalarım buna. Tamam tamam tamam. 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 Öldüremeyince artık team olduk.
Kiminle korkanlardan konuşacağım. Küçük arabamla güzel yeşil çimlerde topu oradan oraya atacağım. Beni yemek isteyen dev hayvanlar olmayacak.
Şöyle okumuz yok. Ee, bu bana deathmatch'te sıkıntı yaratabilir.
Az sonra.
O bizimki. Bizim şu benim dalacağım nerede?
Aman tanrım.
Of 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 of. Oha. Ayakkabı yapmış. Za. Dalsana. Anam anam anam. Çarpıldı. Lan bizimki niye dalmıyor?
Oha.
Bir gerizekalı mısın ya? Abi dalsana. Hem diyorum gerizekalı.
Bir tane iki tane geyik çiftleşiyordu. Üçüncüsü geldi. Öbürünü patlattı.
<laughs> Sevdiğim. Okum olaydı şimdi. Abi ya ben senin ok atışına... Abi. Öl geber geber. Ay para para para. Aa, aa, aa. Öleceğim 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 öleceğim. Hayır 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 hayır. Adamı kurtaracağım diye öldük ya. Dur dur. Pardon. Orada adam yanlışlıkla vurdum.
Oha.
Bu arka bize, ön bize, gerisi bize.
Oha. Klozetin kapağı otomatik açılıyor böyle. <laughs> Sen açmıyorsun.
Oha çok iyi. E, <laughs> iki tane elmas kılıcımız vardı. Dur. Tamam veririm dur. Sen ver. Benimki hatalı. Şöyle atalım bunu.
Martin Luther King, kısa bir yerde olacağız. Sorun çıkmaz. Tanrı güvendeyim diyor. Tıpkı Hollywood askerlerinin çekim postada demesi gibi.
Başlayalım mı? Şunu bir yeneyim de. <laughs> Gel.
İlk girdiğimizde yakanı sıyırdım. Ne oluyor diye düşündüm. Ardından uçan bir tane gördüm. Etrafımızı çevreleyen köpek balıklarına baktığımda görünüyorlardı.
Oyun sonu.
Az gibi görünmeye çalıştım.
Ya. Hadi.
Gerçekten varlığımızdan rahatsız olmuş gibi değillerdi.
Hadi başla.
Hadi.
Aklıma Mike Rowe geldi. Onun da köpek balıklarının kendisini lezzetli bulduklarına inanmak için iyi bir sebebi vardı.
Of of, Katniss, Katniss.
Bunu biraz üstüne süreceğim, tamam mı? Sorun var mı? Biraz balık gibi kokacaksın. Bunu sevdin mi?
Şöyle oyun yani son saniyeler olduğu için ikimize de yıldırım çakıyor.
Beni yer misin? Bak diyeceğimi.
O yüzden canımı doldurmam gerek. Oh yeah. G G. Evet, G G kazandım.
Evet, bu büyük bir köpek balığı.
<laughs>
Akışkanlıkta bu kadar iyi hissettiren bir şey.
Tamam. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.